Merhabalar. Bugün ikili, iki örneklemeli T testini anlatacağım. Bunun S P S S'teki uygulaması nasıl yapılacak onu göstereceğim. Bunun için üç şubesi olan bir okuldaki matematik dersleri puanlarını seçtim. A şubesinde alınan notlar, B şubesinde alınan notlar ve C şubesinde alınan notlar. Burada karıştırmamak amacıyla isimleri güncelleyelim. Örneğin buna şube yazayım. Buna da matematik notları yazalım. Bunu yazdıktan sonra önce bir normallik testi yapmamız lazım. Çünkü T testlerinde normallik şartına bakılması gerekiyor. Aynı zamanda varyansın da, gruplar arasındaki varyansın da aynı olması gerekiyor. Fakat biraz sonra göstereceğimiz kısımda e, varyanslık farklı olduğunda farklı bir alternatif çözüm sunarak bunu bize sunuyor. Dolayısıyla sadece normal olması yeterli. Nasıl yapıyorduk? Önceki derslerde gördüğümüz gibi tanımlayıcı istatistiklerden Explorer'a giriyorum. Burada matematik notlarını dependent liste veriyorum. Faktörü ise şube olarak belirliyorum. Burada yüzde doksan beş güven aralığını seçiyorum ve normalite testinin yapılmasını istiyorum. Ve burada grup grup her grubun normalliğine bakmaya çalışıyor. Bakın, ortalama ile medyanın yakın olması bunun normal dağıldığı anlamına gelebilir demiştik. İkincisi, çarpıklı ve basıklık katsayılarının eksi bir ile bir arasında olması bize bunun yine normal dağılabileceği anlamına gel- geleceğini söylemiştik. Aynı zamanda buradaki değerin Z skoruna bölünmesiyle elde edilen değerin bir nokta doksan altıdan büyük olması yine normal olarak dağıldığı anlamına gelebilir demiştik sayısal ifadelerle. Şimdi A şubesinin bu özellikleri sağlıyor. B'ye bakalım. B şubesi de hemen hemen sağlıyor.
C şubesi yine sağlıyor. Bakın ortalama kırk sekiz, medyan kırk beş. Bunun dışında ne demiştik? Bunun dışında normallik testi sonucunda buradaki değerin sıfır nokta sıfır beşten, anlamlılık değerinin sıfır nokta sıfır beşten büyük olması durumunda normal olarak e, düşünebileceğimizi de söylemiştik. Bakın histogram bakımından yine grafiksel olarak normal olduğu, B şubesinde normalliğin çok bulunmadığı, C şubesinde yine normal olduğu. Yine dal yaprak baktığımızda A'nın ve C'nin normal olduğu. Q Q testine baktığımızda hem A'nın hem B'nin hem de C'nin fazla saçılma uğramadığı, dolayısıyla üçünün de normal olduğu. Arındırılmış Q Q testinde yine çok aşırı sapmaların olmamasından dolayı üçünün de normal olduğu. Box grafiklerine de bakın A ve C'nin normal olduğu. B'de ise aynı şeyi yine tam söyleyemeyebilirim ama A ile C arasında normallik daha belirgin bir şekilde gözüküyor. Normallik ile ilgili testimizi yaptıktan sonra şimdi iki, iki örneklemeli T testi yapacağım. Analizden Compare Means'e giriyorum. Buradan Independent Simple Test'e girdiğim zaman bu kısımda bana hangi verileri test edeceğimi soruyor. Bu kısımda da grupları soruyor. Bakın grupları aktardığım zaman yanında soru işareti geliyor. Bu soru işaretlerinin anlamı ne? Grup tanımlamasına giriyorum. Bana soruyor hangi grupları test etmek istiyorsun? Diyorum ki bir ve ikinci grubu test etmek istiyorum. Continue dediğim zaman bir ve ikinci grubu sadece analiz edecek. Options'tan yine yüzde doksan beş güven aralığını seçiyorum. Ve OK diyorum. Burada iki tane tablo veriyor bize. Birinci tablo işte standart hatasının ortalamasının ve standart ortalama hatanın değerini bize veriyor. Değere baktığımızda iki grup arasında yaklaşık on bir puanlık bir fark var. Peki bu fark önemli mi? Buna bakacağız. Bunun için öncelikle matematik notlarının Levene testine bakıyoruz. A şubesi ve B şubesinin Levene testlerinin varyansları birbirinden farklı mı, değil mi? Bu değer sıfır nokta sıfır beşten oldukça büyük olduğundan dolayı bu fark yoktur diyoruz ve biz birinci satıra bakıyoruz. Eğer bu değer sıfır nokta sıfır beşten küçük olsaydı ikinci satırdaki değerlere bakmamız gerekiyordu. Şimdi buradaki anlamlık değerine baktığımızda ise bu değerin sıfır nokta sıfır beşten büyük olduğu gözüküyor. Bu ne demektir? Aralarında anlamlık yoktur hipotezimiz vardı. Bu hipotezin kabul edilmesi anlamına gelir. Dolayısıyla bu iki grup arasında anlamlı bir fark yoktur dediğimiz zaman iki grubun arasındaki yaklaşık on birlik puan farkının çok da büyük öneme sahip olmadığı gözükmektedir. Ayrıca buradaki T değerinden de yola çıkarsak, bakın bu Student T tablosunda on beş veri için öngörülen T testi değeri iki nokta on üç. Bu değerden küçük olduğundan dolayı da yine anlamlı bir fark olmadığı söylenebilir. Burada başka bir özellik, mesela bu eksi yirmi üç ile sıfır nokta beş arasındaki değer, güven aralığı değeri nedir? Burada da iki örnekten alacağımız farklı notlar arasında eksi yirmi üç ile sıfır nokta beş arasında fark oluşabileceği yüzde doksan beş güven aralığında bize bunu söylemekte. Şimdi e, örneklemeleri değiştireyim. Analiz diyorum. Compare means independent simple T testi diyorum ve şuradaki grup tanımlamasını bir ve üç arasında yapıyorum. Bakın altta cut point diye bir şey var. Bu bizim bu örneğimiz için değil de örneğin daha önceki derslerinde yaptığımız korona örnekleri olsun. Her gün koronaya yakalananın yaşını yazmış olsaydık e, ve çok fazla yaş verimiz olsaydı. sıfır ile doksan arasındaki yaş verileri. Burada cut dediğimiz herhangi bir noktadan, örneğin altmış noktasından bunu kestiğimiz zaman altmış yaş üstündekilerle altmış yaş altındakilerin arasında bir fark var mıdır? Bunu anlamamız yarayacaktı. İkiye bölecekti grubu. altmış yaş altındakiler, altmış yaş üstündekiler. Gerçi böyle bir durumda şu oluşabilir. Eğer böyle bir durum varsa veri sayıları birinde binlerce veri olurken birinde yüzlerce veri de kalabilir. Böyle bir durumda ne olacak? Böyle bir durumda e, Welch T testi kullanılabiliyor. Aynı zamanda verilerde normal dağılıma uğramamışsa Mann-Whitney U testini de kullanabiliyorsunuz. Bunu da e, bir parantez olarak belirtmek istedim. Şimdi bir ile üç arasındaki Verileri analiz etmesini istiyorum. Bakın burada yaklaşık yirmi üçlük bir fark var. Peki bu yirmi üçlük fark önemli mi? Varyanslarına bakıyorum. Yine varyanslar birbirine aynı olduğunu gördüğümden dolayı üst satıra bakmam lazım. Üst satırda bakın üç nokta altı yüz kırk iki. T testi zaten iki nokta on üçten yüksek olduğundan dolayı anlamlı bir fark olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda anlamlık değerinde sıfır nokta sıfır beşten küçük olması yine bize e, bu farkın anlamlı olduğunu göstermekte. Peki bu anlam farkı ne ifade ediyor? Bu anlam farkı şunu ifade ediyor arkadaşlar. Bu etki değerine bakmamız lazım. Etki değerimiz ne kadar? T değerimiz üç nokta altı yüz kırk iki çarpı karekök içinde on beş artı on beş bölü on beş çarpı on beş değeri. Bu değer birden oldukça büyük olduğundan dolayı bu test, buradaki fark değeri oldukça önemlidir diyebiliriz. Tabloda gördüğünüz gibi. Bunu çoğaltabiliriz yine arkadaşlar. Hemen hızlıca compare means yapayım. Buradaki grupları bu sefer iki ile üç arasında bakalım. OK diyorum. Arada otuz dörtlük bir fark var. Gerçekten önemli mi? Bakalım. Bakın buradaki T testi daha büyük çıktı. Anlamlılık değeri sıfıra çok çok yakın çıktı. Bunun anlamı bu farkın önemli olduğu anlamına geliyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.